Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte hazır yazılı dönemi gelmişken 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Ekranda gördüğünüz sınav kağıdının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de bu yazılıyı benden önce yapabilir ya da videoyu duraklatıp kendi cevabınızı verip cevap anahtarını benle birlikte takip edebilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız yazılımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk bölümde aşağıdaki tablodaki açıklamaları okuyup karşısındaki kutuya hangi padişah olduğunu kutudan seçerek yazınız diyor. Bakalım, Bursa'yı fethettim ve başkenti buraya taşıdım. Arkadaşlar Bursa'nın fethini bizlere soruyorsa o padişah Orhan Bey'dir. Bu yüzden ilk boşluğumuza Orhan Bey diye yazabiliriz. İstanbul'u kuşattım ve bunun için Anadolu Hisarı'nı yaptırdım. Arkadaşlar Anadolu Hisarı'nı yaptıran padişah tabii ki de Yıldırım Beyazıt'tır. Buraya Yıldırım Beyazıt'ı yazıyoruz. İkinci boşluğumuz Yıldırım Beyazıt oldu. Birinci Kosova Savaşı'nda Haçlıları yendim. Ancak bu savaş sırasında şehit edildim. Zaten savaş sırasında şehit olan tek padişahımızdır. Bu padişahımız da 1. Murat'tır arkadaşlar. 1. Murat'ı buraya yazıyoruz. Devam ediyorum. Fetret devrini sona erdirdim ve devleti yıkılmaktan kurtardım. Hatta bununla ilgili bu padişaha da devletin ikinci kurucusu denilir. Bu padişah tabii ki de Çelebi Mehmet'tir arkadaşlar. Çelebi Mehmet'i de dördüncü boşluğumuza yazdık. 1299'da Osmanlı Devleti'ni kurdum diyor. Devletin kurucusu olan kişi Osman Bey'dir. Son boşluğumuza da Osman Bey yazarak A bölümünü bitiriyoruz. Hemen gelelim B bölümüne. Aşağıda iletişimi etkileyen olumlu olumsuz iletişim şeklinde tablo üzerine çarpı işareti koyarak işaretleyiniz demiş. Argo sözcük kullanmak iletişimi kesinlikle olumsuz etkiler. Ön yargılı olmak iletişimi yine olumsuz etkiler. Göz teması kurmak iletişim için olumlu bir durumdur arkadaşlar. Sen dili kullanırsanız iletişim olumsuz etkilenir. Emir verirseniz yine iletişim olumsuz etkilenir. Ben dili kullanmak iletişimde olumlu etkiye yol açar. Beden dili kullanmak yine iletişimde olumlu etkiye yol açar. Empati kurmamak. Empati kurmuyorsanız iletişim olumsuz etkilenir. Vurgu ve tonlamaya dikkat etmek iletişimde olumludur. Lakap takmak iletişimde olumsuzdur diyerek B bölümünü böylece bitiriyoruz.
Geldik C bölümüne. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız demiş bizlere. Bakalım, bir gazete, dergi gibi basın organlarında çeşitli haber ve görüntülerin devlet makamları tarafından yasaklanması veya kısıtlanmasına ne denilir arkadaşlar? Tabii ki de sansür denilir. O yüzden bu boşluğumuza sansür yazacağız. Hemen devam edelim. Nokta nokta alınarak Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçişi sağlanmıştır. Neresiydi? Rumeli'deki Çimpe Kalesi alınaraktı. O yüzden ikinci boşluğumuza Çimpe Kalesi gelecek. Hemen üçüncü sorumuzla devam edelim. Radyo ve televizyonların denetimi ile ilgili nokta nokta kurulmuştur. Radyo Televizyon Üst Kurulu yani RTÜK bu işi yapan kuruluştur. Üçüncü boşluğa da RTÜK'ü getirdik. Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaşı sormuş bizlere. Bu savaş tabii ki de Koyunhisar Savaşı'ydı. O yüzden Koyunhisar'ı da dördüncü boşluğa yazıyoruz arkadaşlar. Koyunhisar Savaşı'dır dedik. Son boşluk, Osmanlı Devleti'nde ilk düzenli ordu Orhan Bey zamanında nokta nokta adıyla kurulmuştur. Bu ordunun adı Yaya ve Müsellem ordusuydu. Son boşluğumuza da Yaya Müsellem yazarak bu bölümü de böylece bitirmiş oluyoruz. Hemen devam edelim. D bölümüyle doğru yanlış cevaplayacağız arkadaşlar burada da. Bakalım, İletişim sadece konuşmayla yapılır. Hayır, sözsüz de yapılabilir. O yüzden buraya yanlış diyoruz arkadaşlar. Ön yargılı olmak iletişimimizi olumlu etkiler. Arkadaşlar ön yargıyı aslında iletişimde kaldırmamız gerekir. Çünkü ön yargı iletişimi olumsuz etkiler. Bu yüzden yanlış diyoruz. Yeniçeri Ocağı'nı kuran padişah 1. Murat'tır. Doğrudur arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nı kuran padişah 1. Murat'tır. Osmanlı Devleti Söğüt ve Domanis'te 1299 yılında Ertuğrul Gazi tarafından kurulmuştur. Arkadaşlar belki tarihler, bölgeler doğru olabilir ama Ertuğrul Gazi tarafından değil Osman Gazi tarafından kurulmuştur. O yüzden yanlış diyoruz. İlk Osmanlı medresesi Orhan Bey zamanında İznik'te açılmıştır. Bu doğru bir bilgidir. Son sorumuza da doğru dedik ve doğru yanlış bölümünü bitirdik. Hemen gelelim test sorularımıza arkadaşlar. 10 tane test sorumuz var. İlk soru, Osmanlı Devleti hangi beyliğin alınmasıyla denizcilik faaliyetine başlamıştır? Arkadaşlar Osmanlı Devleti Karesioğulları Beyliğini alarak bu beyliğin donanmasına sahip olmuş ve denizcilik faaliyetine böylece başlamıştır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkında yer alan Karesioğulları'dır. Zaten Germiyanoğulları ve Karamanoğulları, bir tanesi Germiyanoğulları Kütahya'da, Karamanoğulları da Karaman'da, yani denize kıyısı olmayan yerler. Candaroğulları Sinop çevresinde ama Candaroğulları zaten çok sonra alınıyor. Sorunun cevabı zaten Karesioğulları'dır dedik.
Bakalım yukarıda boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Ben Kayı Boyu Bey'i Ertuğrul Gazi. Anadolu'ya giriş yaptıktan sonra Alaaddin Keykubat'ın talimatıyla ilk olarak nereye yurt edindik diyor arkadaşlar, nokta nokta dedi. Arkadaşlar ilk olarak geldikleri yer Ankara yakınlarındaki Karacadağ'dır. O yüzden boşluk olarak boşluktaki uygun yere Karacadağ gelmeliydi. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Hemen üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir dinleyicinin özelliklerinden değildir? Son sözü söylemek için çabalar. İyi bir dinleyici son sözü söylemek için çabalamaz. Karşısındaki kişiye her zaman saygı duyuyor. O yüzden yanlıştır. Karşısındaki kişinin konuşmasını ilgiyle dinler. Evet, iyi bir dinleyicinin özelliğidir bu. Yargılamadan, suçlamadan dinler. Bu da doğrudur. Konuşmacıyla göz teması kurar. Yine bu da doğrudur. Yanlıştır sorduğu için sorunun cevabı A şıkkıdır. Dördüncü soru. İstanbul'da üniversite öğrencisi olan Çınar bir gazete haberinde bir yakınının trafik kazası geçirdiğini okur ve hemen ailesini arar. Ancak haberin gerçek olmadığını öğrenir. Buna göre haberi yayınlayan gazete hangi hakkı göz ardı etmiştir? Arkadaşlar Çınar'ın doğru haber alma hakkını göz ardı etmiştir, yalan haber yaparak. O yüzden burada sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır diyoruz. Beşinci soru. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Haçlılara karşı yapılmamıştır? Haçlılara karşı yapılmayan savaşı soruyor bizlere arkadaşlar. Sırp sınırı Haçlılara karşı yapılmıştır. Niğbolu Haçlılara karşı Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmıştır. Yine Varna Savaşı da 2. Murat zamanında Haçlılara karşı yapılmıştır. Ancak Koyunhisar Savaşı baktığımız zaman arkadaşlar Bizans'a karşı yapılan bir savaş. O yüzden sorunun doğru cevabı C şıkkıdır diyoruz. Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuza bakacağız hemen. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslim çocukları ailenin rızasıyla alınıp saraya getirilip buraya yerleştirilirdi. Bu sisteme ne ad verilirdi? İskan yerleşme politikası ama bu yerleşme değil arkadaşlar. Fethedilen yere insan yerleştirmektir. Tımar toprakla ilgili bir sistemdir. İstimalet hoşgörü demektir. Bu da olamaz. Burada bahsedilen özellikleri verilen sistem devşirme sistemidir. Cevabımız B şıkkıdır. 7. soru. Osmanlı Devleti'nin Fetret devrine girmesine sebep olan savaş hangisidir demiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni Fetret devrine sokan savaş 1401 yılında, 1402 yılında yapılan Ankara Savaşı'dır. Yıldırım Beyazıt'la Timur arasında yapılan bu savaşı Yıldırım Beyazıt kaybediyor ve devlet sallantı içerisine giriyor. Fetret devri ve devlet 11 yıl yıkılış sürecine giriyor. O yüzden bu sorunun doğru cevabı Ankara Savaşı'dır diyoruz. 8. soruya geldik. Baktığımız zaman Söğüt ve çevresini yurt edinmesi Osmanlı Beyliği'ne önemli avantajlar sağlamıştır. Bu durum beyliğin kısa sürede büyümesine sebep olmuştur.
Aşağıdakilerden hangisi beyliğin kurulduğu coğrafyanın avantajlarından değildir? Uç beyliği olarak kurulması bir avantajdır. Çünkü yakınında güçsüz olan Bizans vardı. Bu bir coğrafi avantajdır. Önemli ticaret yollarına yakın olması yine coğrafi bir avantajıdır. Moğol baskısından uzak konumda olması, bu da bir coğrafi avantajdır. Zeki ve yetenekli padişahların başta olması da bir avantajdır ama coğrafyanın avantajlarından arasında yer almaz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Hemen devam edelim. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisinin iskan siyasetinin amaçlarından, aşağıdakilerden hangisi iskan siyasetinin amaçlarından değildir? Öncelikle iskan politikasına bir değinelim. İskan politikası fethedilen yerlere konar göçer Türkleri yerleştirerek oraları Türkleştirmek, İslamlaştırmak için yapılan bir politikadır. Bakalım, fethedilen yerlerin Türkleşmesini sağlamak iskan politikasının amacıdır. Fetihlerin kalıcı olmasını sağlamak yine iskan siyasetinin amaçlarındandır. Fethedilen yerlerin güvenliğini sağlamak baktığımız zaman yine iskan siyasetinin amaçlarındandır. Ancak fethedilen yerlerin zenginliklerini ele geçirmek Osmanlı için hiçbir zaman amaç olmamıştır. Osmanlı sömürgeci bir devlet değildir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Geldik yazılımızın 10. ve son sorusuna. Divan toplantılarında alınan kararlara ve diğer belgelere padişahın imzası demek olan tuğrayı çekmekle görevlidir. Ayrıca fethedilen yeni toprakların gelirlerine göre devlet görevlerine dağıtımını yapardı. Yukarıda verilen divan üyesi kimdir? Arkadaşlar defterdar maliye, para işleriyle uğraşırdı. Yani bu olamaz. Kazasker eğitim ve adalet işlerine bakar. Bu da olamaz. Şeyhülislam dini konulara bakardı. Bu da olamaz. Burada özellikleri verilen divan üyesi tabii ki de nişancıdır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yaptık. Umarım faydalı olmuştur. İnşallah sınavlarınızdan yüksek notlar alırsınız. Bundan sonra da videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.